Bugün size yalnızca ne yemeliyim sorusunun ötesine geçen bir konudan bahsedeceğim. Gıda hassasiyetleri ve bunların bitkisel bazlı çözümlerle nasıl yönetilebileceği. Çünkü birçok kişi sürekli yorgunluk, şişkinlik, cilt sorunları veya açıklanamayan sindirim şikayetleri yaşar. Ama bunu beslenmeyle ilişkilendiremez. Bilim artık gösteriyor ki gıda hassasiyetleri, bağışıklık sistemi ve bağırsak bariyerinin etkileşimi ile doğrudan bağlantılıdır. Sorun sadece bir yiyeceğe alerjik olmak değil, bağırsak geçirgenliği, mikrobiyota dengesi ve kronik düşük dereceli inflamasyon bu hassasiyetlerin oluşmasında rol oynar. Bazı çalışmalarda belirli bitkisel gıdaların bu süreçleri yatıştırdığı ve belirtileri azalttığı gözlemlenmiştir. Özellikle zengin lif, polifenol, prebiyotik ve antiinflamatuar içeriklere sahip bitkisel gıdalar, örneğin sebzeler, baklagiller, tam tahıllar, yaban mersini, yeşil yapraklı bitkiler ve belirli mantar türleri bağırsak bariyerini destekler, mikrobiyota çeşitliliğini artırır ve bağışıklık tepkisini dengeleyebilir. Bu da vücudun bazı gıdalara aşırı reaksiyon verme eğilimini azaltabilir. Burada önemli bir nokta var. Bu yaklaşım hassasiyetleri yok etmekten ziyade yönetmek içindir. Bitkisel beslenme tek başına her hassasiyetin nedeniyle başa çıkmaz, ancak sistemin denge ve tolerans oluşturmasına yardımcı olabilir. Örneğin yüksek lif içerikli beslenme bağırsak mukozasını güçlendirir ve kısa zincirli yağ asitleri üretimini artırır. Bu da lokal inflamasyonu düşürür. Antiinflamatuar polifenoller hücresel stres cevaplarını iyileştirir ve bağışıklık sisteminin gereksiz alarm yanıtlarını azaltabilir. Bu biyokimyasal mekanizmalar gıda toleransını artırmaya yönelik bilimsel verilere dayanır. Sonuç olarak gıda hassasiyetlerini yönetmek sadece belirli yiyecekleri kesmekten ibaret değildir. Vücudun kendi tolerans ve denge mekanizmalarını desteklemek özellikle bitkisel bazlı çözümlerle mümkün olabilir. Bu sadece şikayetlerinizi azaltmak değil, uzun vadede metabolik ve bağışıklık sağlığınızı güçlendirmektir.